Merhaba arkadaşlar. Bugün sıra geldi Speckled Sussex'leri anlatmaya. Daha önceki videoda Buff Sussex'lerden bahsetmiştim. Kendi hayvanlarım üzerinden hem kendi tecrübelerimi hem de genel olarak ırk özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Burada görüyorsunuz 3+1'lik bir takımım var. Renkler ve desenler görüldüğü gibi hani diğer Sussex'lere göre çok farklı. Bir süs tavuğu olarak besliyorsak eğer ki Sussex'i, ki Sussex'ler İngiltere'de ve diğer yurt dışı ülkelerinde süs tavuğu olarak değil de daha çok yumurtacı ırk, etlik için besleniyor. Ama bizim tabii Türkiye'de süs tavuğu kategorisine de giriyor. Çünkü renkleri ve desenleri gerçekten güzel. Bir tavuğun süs tavuğu olabilmesi için bence görseli çok önemli. Tüylerin yapısı, deseni, parlaklığı, bunlar çok önemli. Ve Speckled Sussex'ler hani paçası, takkesi olmamasına rağmen sadece görüntüsüyle, renk uyumuyla, benekleriyle tam bir süs tavuğu. Bunun yanında süs tavuğu demişken yumurta adetleri de tam bir bantam süs tavuğu kadar. Yani ortalama bir bantam 150 yumurta kadar yapıyor ve Speckled Sussex'ler de diğer Sussex'lere göre daha az yumurta yapıyor. Senede bir tavuktan 150 yumurta hani iyi bir verim. Çok fazla yumurta yapmıyorlar. Yani diğer Sussex'lere göre yumurtacı bir ırk değil diyebiliriz Speckled Sussex'ler için. Piyasada kolaylıkla yumurtasını, civcivini ya da anaç olarak Speckled Sussex bulabiliyoruz arkadaşlar. Ama burada amaç hani hayvan bulmak, Speckled Sussex beslemekten ziyade beslediğimiz hayvanın güzel olması, tavuğun güzel olması, renk ve desenlerinin iyi olması. Şu anda ekranda gördüğünüz tavuk mesela benim çok hoşuma gidiyor, renk ve desenleri. Hani beyazlar belirli bir düzeyde dağılmış, çok fazla değil. Ki zaten eğer ki beyaz tavukta çok fazla ise kalitesini düşürüyor arkadaşlar. Çünkü Speckled Sussex'ler yaşlandıkça beyazları artıyor. Yani insanlarda nasıl saçlar beyazlıyorsa Speckled Sussex'ler de aynı şekilde beyazları artıyor. Ama kaliteli bir hayvan besliyorsanız arkadaşlar yaşlandığında dahi beyazları rengini ve desenini bozmayacak şekilde artması önemli. Bu videodaki hayvanlar gençti. Şimdi bu videodaki hayvan yaşlı bir hayvan. 4 yaşında bir tavuk ama beyazlarını görebiliyorsunuz. Gerçekten güzel dağılmış ve benim en güzel tavuklarımdan birisiydi. Speckled Sussex'teki en önemli sorulardan birisi de arkadaşlar. Peki bizim hayvanımızda çok fazla beyaz var tavuklarımızda ve biz alttan nasıl kaliteli yavru alabiliriz? Eğer ki böyle bir problem varsa, tavuk çok kaliteli, beyazı az değilse arkadaşlar koyu kırmızı, beyaz az olan bir horozla eşleme yapabiliriz ve böylece alttan alacağımız yavruların beyaz oranını azaltabiliyoruz.
Bu konuda kendi sürümden örnek vermek istiyorum. Bunlar benim sürümün bir kısmı. Tavukların benekleri görüldüğü gibi eşit bir şekilde dağılmış. Görüntüyü bozan herhangi bir benek yok. Arkadan da benim damızlığım geliyor, horozum. Sırtı kırmızı ve hiç beyaz leke benek yok. Yani bu da bu tavuklarla eşlediğim zaman da alttan alacağım civcivlerde benek sayısını azaltacak. Ayrıca da iri cüsseli bir hayvan. Görüntüsü de güzel. Harika bir damızlık diyebilirim. Burada fotoğrafta da görüyorsunuz daha yakından. Yaşı da var arkadaşlar. Yaklaşık 4 yaşında bu damızlığım ve bir tane de genç horozum var. Bu da diğer genç horozum ama ikisinin arasında kan bağı yok. Ben iki farklı hattan ilerliyorum. Kendi damızlıklarımı kendim üretiyorum arkadaşlar. Kendi damızlıklarımı kendim yetiştiriyorum arkadaşlar. Çünkü dışarıdan aldığım horozun ileride geçmişini bilmiyorum ve ileride nasıl bir civciv alabileceğimi tahmin edemiyorum. Bu yüzden bu hayvanlarda damızlık önemli, alacağımız horoz önemli. Çünkü alacağımız yavruyu tahmin etmek zor ve istemediğimiz desenleri elde edebiliriz. Şu andaki tavukların mesela desenleri çok iyi. Soy takibi için de ayaklarına bileklik taktım arkadaşlar. Kırmızı olanlar ve mavi olanlar var. Kırmızı olanla mavi olan arasında 6 ay gibi bir fark var arkadaşlar. Yani genç olanlar, daha genç olanlar, kırmızı olanlar bu tavuk çıkarmış bilekliğini ama bu da 1 yaşında bir hayvan ve 6 aylık bir hayvanlar var. Tavuklar zaten 7. ayında yumurtaya geliyor. Yani 6. ayında kılavuz verebilir. Düzenli bir şekilde yumurtlaması 7. ayı buluyor arkadaşlar. Zaten çok fazla yumurta yapmıyor. Çok fazla verimli değiller. Bu hayvanlar dediğim gibi tamamen süs tavuğu ve görsel amaçlı beslemek isteyenler için uygun hayvanlar olacak. Zaten sadece görsel olarak bile birçok şey vaat ediyor. Hayvanlar gerçekten kusursuz. Bir sürede doğru eşlemeler yaptığınız zaman da hayvanların şekilleri gerçekten değiştiğini göreceksiniz. Bunu fark edeceksiniz aldığınız yavrulardan, civcivlerden. Biraz da civcivlerden bahsetmek istiyorum. Civcivleri genelde sarı renkli oluyor. Kafalarının arkasında, ense kısımlarında kahverengi bir leke oluyor. Ya da sırtlarında iki tane yan yana kahverengi çizgi de olabiliyor. Ama bunlar kesinlikle olacak diye bir şart yok.
Fotoğrafta da görüldüğü gibi bunlar Speckled Sussex civcivler, kafalarının arkalarında kahverengi nokta ve sırtlarında siyah çizgiler var.
Sadece sarı renkli de olabiliyorlar.
Bir haftadan sonra kanatları çıkmaya başlıyor, zaten belli oluyor. Ayrıca 10 günlük olduklarında horoz ve tavukları da ayırt edilmeye başlıyor. Tavuklar kanat ve kuyrukları daha hızlı gelişiyor. 10 günün içerisinde kanatları çıkıyor, kuyrukları uzuyor. Horozların ise kuyrukları çıkmıyor, kanatları da daha kısa oluyor ve gövdeleri daha yuvarlak bir yapıya sahip oluyor. Bu şekilde de horoz ve tavuk ayrımını yapabiliyoruz arkadaşlar. Ayrıca bütün bunların yanında Speckled Sussex'ler uysal tavuklardır. Horozlar biraz agresif olabiliyor ama tavuklar gerçekten uysaldır. Görüyorsunuz videoda zaten elimden yemiyorlar.
Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Son olarak da kümesimden damızlıklarımdan bir tanesini görsel olarak videonun sonuna bırakıyorum. Yakın olarak çektim. Desenlerine bakabilirsiniz. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.